Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kepekli saçlar için öneriler yapacağım. Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar önerileri yapmadan önce kepekli saç neden oluşur ve sebepleri nelerdir bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar erkeklerde popülasyonu daha yüksek olan bir saç derisi hastalığıdır. Çoğu zaman kadınlarda da görülür çünkü birçok sebebi var kepek oluşmasının. Genetik faktörlerden dolayı kafanızda kepek oluşmuş olabilir. Hormonal bozukluğunuzdan ötürü saçınızda kepeklenme oluşabilir. Çok fazla şampuan değiştirmekten olabilir. Saçınıza çok fazla saç ürünü kullanmaktan olabilir karıştırarak. Onun haricinde çok fazla şapka, bere takmaktan olabilir. Kapalı arkadaşlarımız varsa tesettürden kaynaklı, saçların hava almamasından kaynaklı olabilir. Saç derisi kuruluğundan kaynaklı olabilir. Çok fazla saça ürün kullanmak derken saça jöle sürmek mesela, onun haricinde sprey sıkmak, biliyorsunuz silek ban toplamak meşhur oldu. Onlar yine saçta kepeklenmeye sebep olabilir. Onun dışında saçı çok fazla salmamak, rahat bırakmamak, işte güneşten, havadan mahrum bırakmak gibi sebepler çokça yer alabilir. O yüzden bunları daha az yapmaya başlayın eğer saçınız kepeklendiyse ve saçınıza uygun olan şampuanı bulmaya çalışın ve çok fazla şampuan değiştirmemeye çalışın arkadaşlar. Bunlar size söyleyebileceğim öneriler, bizim yapmanız gereken şeyler. Onun haricinde size doğal çözüm olarak neler önerebilirim? Bunlardan bahsetmek istiyorum yağ olarak. Öncelikle biliyorsunuz burada bir baza ihtiyacımız var. Çünkü saçımıza süreceğimiz için ve uçucu yağlar saç derimizde yanma yapabileceği için biliyorsunuz ki sabit yağların içine seyreltmemiz gerekiyor. Seyrelteceğimiz bu yağlar neler olmalı? Onlar da çok önemli arkadaşlar. Bunların yağların birbiriyle uyumlu olması çok önemli. Etkileşime sokması çok önemli uçucu yağları. O yüzden saç için seçtiğim yağlar benim. Öncelikle Hindistan cevizi yağı. Arkadaşlar Hindistan cevizi yağı kesinlikle olması gereken bir yağ. İçeriğinde biliyorsunuz ki çok fazla protein olduğu için de saçı da hem besler hem de saç derisinden kaynaklanan kuruluğu da gidermeye yardımcı olur. Aynı zamanda Hindistan cevizi yağı da saçta oluşabilecek bir mantar türüne çok iyi geliyor. Malassezia galiba bir mantar türü, saçta çıkan bir mantar türü. Bundan kaynaklı saçta yine saç diplerinde kuruluk ve dökülme oluyor. Yani yine kepeklenme oluyor. Ona da gerçekten çok iyi bir savaşçı oluyor. O yüzden Hindistan cevizi yağını gerçekten öneriyorum bu iş için. Onun haricinde susam yağı. Susam yağı yine bu iş için idealdir ama bunların arasında en az bunu öneririm. Onun haricinde makadamya. Makadamya saçımızda gerçekten çok güzel bir etkinliğe sahip. Çok güzel de nemlilik bırakır. Bu yağlarla da çok uyumlu olduğu için ben Hindistan cevizi yağı ile makadamya yağını daha çok öneriyorum. Saçınız kepekli ise ve gerçekten hızlı oranda geçmesini istiyorsanız. Bu arada yağları biliyorsunuz ki düzenli kullanımda faydasını göreceksiniz. O yüzden ben bir kere kullandım, bu niye geçmedi diye bir şey yazmayınız. Onun haricinde size hemen önereceğim uçucu yağlar. Uçucu yağlarda antiflamatuar etkisi ve antifungal özelliği olması gerekiyor böyle bir işlemi yapabilmesi için. Bunda da ikisini de içinde barındıran çay ağacı yağı. Arkadaşlar çay ağacı Yağı bu işte kesinlikle kullanılması gereken bir yağdır. Bu formülde olmazsa olmazdır. Çay ağacı yağını kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Onun haricinde biberiye. Biberiye hem saçınızın dökülmesini istemiyorsanız hem yeni saç oluşumunu istiyorsanız hem de yine antiflamatör etkiye sahip. O yüzden e, saçta mantar oluşumunu da yine engelleyen bir yağdır. Uçucu yağdır. O yüzden bunun da olması gerektiğini düşünüyorum. Yine aynı familyadan kekik yağı. Kekik yağı da yine e, mantarlarla çok iyi savaş verir ve saçta antiflamatör etkiye sahiptir. Yine arkadaşlar limon. Bunlar eğer saçınızda kepek var ise bu yağlar iyi gelecektir arkadaşlar. Arkadaşlar yine bu yağlar biliyorsunuz mantar tedavisinde topikal olarak kullanılan yağlardır. Mantar ne alaka, biz kepekten bahsediyoruz derseniz de ondan bağlantısı var arkadaşlar. Saçınızdaki bu kaşıntı, bu dökülme, onların hepsi ondan kaynaklı oluyor. O yüzden bu yağların bunlarla gerçekten çok ilgisi var. Ee, yine doğal bir yöntem arayışındaysanız ve yağlardan çözüm arıyorsanız kesinlikle bu yağları kullanmanızı tavsiye ederim. Yine ben burada yağları öneriyorum biliyorsunuz ki çözümlerini, yaradığı işleri, etkilerini anlatıyorum biliyorsunuz ki. Ama bu yağlar tabii ki de benim söylediğim ve güvendiğim markalar için geçerlidir. Seyreltilmiş bir ürünü aldıysanız, yani bir sürü marka var ama en çok sizin aldığınız Life'in. Adamlar yüz liraya gül yağı satıyor arkadaşlar. Böyle bir yağın gerçekliğinden ne kadar eminsiniz de alıyorsunuz ve benim kullandığım ve söylediğim etkilere ulaşmaya düşünüyorsunuz bilmiyorum. Benim söylediğim markalardan eğer yüzde yüz orijinalliğine emin olduğunuz, arkada biliyorsunuz ki Latince adının yazdığı orijinal olan ürünlere dikkat edin. Ben e, Gülhane markasını kullanıyorum. Aynı zamanda Aktar markasından da çok fazla yağ kullanıyorum. Siz de fiyatlarına ve ürünün kalitesine çok dikkat edin ve öyle saçınıza, yüzünüze, cildinize, nerenize uygulayacaksanız çok önemli bir detay bu sizin için. Bunu da söylemeden geçmeyeyim dedim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Başka bir sıkıntınız varsa, saç sıkıntınız, hemen yazın. Ona da çözümlerimi söyleyeyim. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Mutlu saçlar diliyorum hepinize. Karlar yağmasın saçınızdan omzunuza. Ne? <laughs> Niye canım? Herkes de oluşabilir bence. Ben ben de mesela bazen çok fazla şampuan değiştirdiğimde bende de kepeklenme oluyor. Şaka değil. Karlı dağlar. <laughs> Bunun bu arada şey de söylemek istiyorum. Bu kepekten dolayı oluşan bu işte tişörtünüze dökülen kar dedim daha demin ben, gül, güldük, eğlendik ama bunun insanlar şey olduğunu zannediyor. Hijyenik bir sıkıntı olduğunu zannediyor. Yani karşıdaki banyo yapmıyor ya da başka bir şey ondan dolayı olduğunu zannediyor. Aslında bununla alakası yok. Hijyenle alakası da yok. Yani bunlar anlattığım sebeplerden oluşan şeyler. İstersen her gün saçını yıka, kepek varsa o kepek gitmeyecek kafandan her gün yıkadım <laughs> diye. Çözümünü aramak lazım, bulmak lazım. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.